Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Minecraft diyorum, pardon, Tomb of the Mask oynayacağız. Bu sefer gerçekten çok fazla le- level geçtim. Bakın geçenki levelde kaçıncı leveldeydik bilmiyorum ama e, herhalde yetmişinci levellerde falandık. altmış da olabilir. Ama ben şu an seksen dokuzuncu leveldeyim. Bir open chest'teyim. Bir chest'imizi açalım. Ne gelecek? Soru işareti. Evet. Hiç gelmeyen bir şey. You won. iki yüz yirmi beş para T L verdi. Çıkalım. Şimdi seksen dokuzuncu bölüme geçelim. yüze geldik neredeyse. Bu bölümü sizinle geçmeye çalışacağım bu sefer. Çünkü hiç geçemedim ben bu bölümü. Heh, tamam. Hop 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 hop. Aa dur, şurada yıldız varmış. Onu görmemişim. Ee, bir daha da. Ya. Hı, tamam oldu. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Çok güzel. Hop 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 hop. Tamam. Tamam. New stage diyelim. New stage. Şuradan biraz kalkan alalım. Heh, tamam. Hop. Aa, burada neden şey yok acaba bilmiyorum. Şaşırdım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam. Bu bölümü de geçtik kolaylıkla, doksanıncı levelim. Ben bunu bir iki sene önce bir daha oynamıştım. Arkadaşlar bunu bir iki sene önce oynadıktan sonra level yüze falan gelmiştim. Ben gerçekten gelmiştim ama yalan değil. Hop hop.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop. Abi yuh ya. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Tamam. Ya. Nasıl bir şey bu ya? Ya. Ya oğlum şurada çok takılıyorum ya. Hadi git. Hadi gidin işinize abi, bu ne ya? Hop oy. Hop hop. E buradan nasıl gideceksin işte? Akıl var, mantık var yani. Orada dikenler var. Abi yok ya. Şahit en iyisi. Abi gözünüzü seveyim. Nasiple şu bölümü geçelim. Oh be ya. Dünya varmış. Hop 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 hop. Hop. Hop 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 hop. Hop. Tamam. Şuraya da geçelim. Bitti. Level bitti. Şuraya da geçersek bitti.
Mükemmel. Geçtik. Tamam, play diyelim. He, burada bir arızalık var gibi. Yani zorluk. Hmm, bayağı şey alttan şey geliyor. Abi hayır ya. Yanlışlıkla video şeyine dokundum. Hadi abi, ölecek gibi hissediyorum. Ölür müyüz? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ölmedik? Enteresan. Hı hı. Tamam. Şurasını yapalım. Hmm, ama nasıl geçeceğiz oraya? Yani bu kadar aptal da olamam. Ama yıldızları kaybediyorum işte. O sıkıntı. Tamam, iki yıldızla bir yıldızla bölümü geçersin ama ben üç yıldızla geçmek istiyorum. İçim rahat etmiyor. Bu oyunu yapanlar güzel tasarlamış ama bölümleri, bazı bölümleri biraz sanki biraz gözükmeyecek yerlere koymuşlar bazı engelleri. Ya bak oğlum. Hop hop. New steak. Mükemmel bir şekilde geçtik o bölümü. doksan beşteyiz. Şimdi arkadaşlar hazır olun. üç deyince şurada çünkü şu testereler var. üç, iki, bir başla. Pardon, bir deyince. Hayır. Orada zaten ölecek daha. Hayır öl.
Nasıl ya? Yok ettim. Hayır. Hayır, sakın ölme. Hayır. Hayır Poyraz, hayır ya. Hayır ya. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Oradaki yıldızı almayı unuttum. Hayır ya. Oğlum nasıl görmüyorsun testereyi ya? Az önce daha iyiydim. Şimdi cıvıttım. Hop hop. Hop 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 hop. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen. Vay vay vay. Heh, heh. Hop tamam. Şimdi birazcık e, arcade yapalım. Arcade bölümüne girelim. Şimdi arcade'e gireceğim. Ben susuyorum şu an. Hop hop. Hayır, oraya gidecektim. Hayır ya.
Hop. What the? Nasıl bir şey ya? What? Nasıl bir şey ya? Nasıl oluyor anlamadım. Best yapmam gerekiyor puanı. Ya hayır hayır ya hadi ya. Ben ölürüm ki. Bundan kaçış yok yani. Güzel puan yaptık ama bence. Ben beğendim. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.